Bakın 2025 yılı bütçesindeki açık yaklaşık 2 trilyon lira. Vazgeçilen vergiler ne kadar biliyor musunuz? 3 trilyon lira. Vergi harcaması diyoruz. İstisna, muafiyet ve indirimler nedeniyle devletin toplamaktan vazgeçtiği vergiler bütçe açığından fazla. Bu şu demek değil, devletin vergi toplarken amacı sadece gelir elde etmek değil. Belli iktisadi faaliyetleri yönlendirmek için de o vergi sistemi kullanılır. Yani burada da girişimcinin çalışma şevkini kırmamalı demesi doğrudur tabii ki.
Kırmamalı diyor.
Ama bunu yaparken bunun bir etkinlik analizi olmalı, bunun bir performansı ölçülmeli. Yani Türkiye'nin kaynakları var ama Türkiye kaynaklarını kötü kullanıyor. Ve bu anlamda da var olan sorunları çözemiyor. Eğitimde ciddi sorunlar var, sağlıkta, hemen hemen her alanda Türkiye sorunlarla boğuşuyor. Bunun için gerçekten ciddi bir programa ihtiyaç var. Türkiye bunları çöze bir kere Türkiye yeniden bir kalkınma sürecine girmeli. Yeniden, bakın sadece büyüme demedim. Büyüme demek milli gelirin büyüme, milli gelirin artması demek. Yani ekonominin ürettiği mal ve hizmetlerin miktar olarak artması demek. Ama kalkınma demek çok daha onun ötesinde insani gelişmesi, eğitiminden sağlığına, güzel bir temiz bir çevrede yaşayabilme hakkı, barınma hakkı, bütün bunların hepsi bu ülkede yaşayan insanların layık olduğu şeyler.
Ama siz kalkınma diyorsunuz.
Bir kalkınma stratejisine ihtiyaç var. Ama bugün uygulanan ekonomik program sadece dezenflasyona odaklanmış, yani enflasyonu düşürmeye odaklanmış bir.
Enflasyon düşürülmesine.
Dün de hatta Merkez Bankası Plan Bütçe Komisyonu'na Merkez Bankası Başkanı ve yöneticileri geldi. Ve orada bir sunuş yaptılar. Merkez Bankası kanununa göre yılda iki kere Plan Bütçe, TBMM Plan Bütçe Komisyonu'na geliyor. Orada da anlattılar. O eleştirilerimizi orada da yaptık. Bugün Türkiye hala çok yüksek enflasyon oranıyla karşı karşıya. %38'lerde bir enflasyon var. Halbuki neydi? Normal şartlar altında bu aylar içinde enflasyon düşecekti. Ve önümüzdeki sene tek haneye inecekti. Ama öyle bir şey yok.
Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan diyor ki işte erime bitti diyor. Halbuki işte Ali Babacan'ın hesaplamasına göre ki kalem kalem anlatmıştı.
Tabii.
Geçen cumartesi bizim programımızdaydı. Gerçeğinizin de programında 143 milyar dolarlık bir kayıptan söz etti Ali Babacan.
Evet.
Dolayısıyla bu çok ciddi bir şey. Yani 19 Mart'tan bu yana den bahsediyoruz.
Evet. Tabii.
Ama Fatih Karahan diyor ki 5 gol attık 2 gol yedik diyor. Ne diyorsunuz?
Yani 2 gol atıp 5 gol yemiş olmasınlar.
Siz de oradaydınız toplantıda.
Bakın rakamlar ortada. 14 Mart, 19 Mart öncesinde brüt rezerv, rezervlerde biliyorsunuz rezervleri arttırdık diye çok övünüyorlar. Bir ara negatif seviyelerdeydi gerçekten.
Evet.
14 Mart'ta 171,1 milyar dolarmış. 25 Nisan'da son rakamı söylüyorum 141,1. Yani yuvarlayalım 171 milyar dolardan 141 milyar dolara düşmüş. 30 milyar dolar azalış var.
Ama brüt rezerv her şeyi göstermez. Brüt rezerv varlıklarınızdır. Döviz ve altın bazında. Bir de yükümlülükler, yapacağınız ödemeler, borçlarınız onlar vardır. Onları düştüğünüz zaman net rezervlere gelirsiniz. Net rezervler 14 Mart'ta 74 milyar dolarmış, 25 Nisan'da 35 milyar dolara inmiş. 39 milyar dolarlık bir azalış var. Bakın buradaki şey olarak baktığınızda.
25 Nisan, yani 25 Nisan'a kadar.
25'te en son rakam.
10 gün öncesinde diyelim.
Tabii. Bir de swap hariç var. Swap dediğimiz şey aslında ödünç dövizler var.
Evet, onları saymıştım.
Onları hariç tutup net rezerve baktığınızda 14 Mart'ta 65.6 milyar dolarmış, 16.7 milyar dolar olmuş. Yani 49 milyar dolarlık bir azalış var.
Oradan da.
Rezervler azalıyor.
Oradan da.
Büyük rezervlerin kısa vadeli dış borçları karşılama oranı %63'e düşmüş. Bu %100'ün üzerinde olmak zorunda. Ve dün Merkez Bankası Başkanı da söyledi. Rezervlerimiz yeterli düzeyde değil diye kendisi sonrasında biz tabii kendisi sunuş yaptı. Ondan sonra bizler görüşlerimizi belirttik, sorularımızı sorduk milletvekilleri olarak. En sonunda da cevap verdi. Orada söyledi. Rezervler yeterli değil dedi. Ama o rezervler önemli. Bizim gibi cari açık veren, aynı zamanda dışarıya borç ödeyen ülkelerdeki rezerv önemlidir. O gerektiğinde kullanabileceğiniz bir kaynaktır. Ve uluslararası yatırımcı bir ülkeye geleceği zaman rezervlerin düzeyine bakar. Bu açıdan buradaki rasyo, bu oran önemli bir oran.